De herkesin, hepimizin öncelikli hayali başını sokacak bir yuvaya sahip olmak. Çoğu aile dişinden tırnağından arttırdığıyla bu hayale ulaşmak için çalışır. Silivri'de bir sitenin sakinleri de aynı hayali kurdu. 33 aile yıllarca didindi, taksit ödedi. Tam tapuyu alacakları gün geldi derken evlerin üzerinde haciz olduğunu öğrendiler. Güvendikleri inşaat firması organize bir planla hepsini bakın nasıl dolandırmış.
Bizim bir hayalimiz vardı. Ev almaktı.
Kimimiz köyde tarlamızı sattık, kimimiz koyunu, kimi altınlarını bozdurdu.
Yılların emeğini dişlerinden tırnaklarından artırdıklarını başlarını sokacak bir evleri olsun diye ortaya koydular. Umutla tapuyu almayı beklerken hayatlarının şokunu yaşadılar.
Yani 11 yıldır oturuyorum ama 11 yıldır bu ev benim diyemedim.
Yıllarca ev sahibi olmanın hayalini kurdular. Bu hayali gerçekleştirmek için de ellerinde avuçlarında ne varsa yatırdılar. Üstüne bir de borçlandılar. O borçları her ay geciktirmeden ödediler. Borçlar bittiğinde firmaya gittiler, tapularını istediler.
Tapuyu almaya gittiğimizde muhatap bulamadık. Bulduğumuz insanlar ise bize geçiştirdiler. İşte bir ay sonra gelin, 2 ay sonra gelin falan filan derken biz araştırdık.
Yaptıkları araştırmada karşılarına çıkan gerçeklere inanmakta zorlandılar. Çünkü inşaat firması her adımı detaylıca planlamıştı.
Daireleri teminat göstererek kredi çekilmiş. Kredi çekmişler ve bunu ödememişler.
İflas göstermişler. İflas gösterdikleri için bankalar dairelere el koyuyor.
Banka tarafından üzerinde haciz olan daireler satılmak üzere, ailelerse korku içinde.
Gelip soruyorlar kiracı mısın, ev sahibi misin? İkisini de diyemiyorum. Ne kiracıyım diyorum ne ev sahibiyim diyorum. Kendi evimize parasını ödediğimiz evde huzurlu oturamıyoruz.
Huzursuzuz çünkü 2 günde bir bankadan geliyorlar. Düşünseniz evde misafiriniz var, oturuyorsunuz. Kapı çalıyor, açıyorsun. Ya ben evi satacağım, fiyat biçmeye geldik, bir fotoğraf çekeyim. Böyle bir şey yaşayın, empati kurun. Ondan sonra hak verecekler zaten bize.
Paramıza mı yanalım? Evlerimizin tapularını alamıyoruz, ona mı yanalım? Çoluk çocuk ortalıkta ne yapacağımızı da bilmiyoruz.
Onlarca yıllık emeklerini kaybetmemek için şimdi inşaat firmasına dava açmaya hazırlanıyorlar.
Nazan Nuri.